Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz değerli kardeşlerim, bizim dünyada bulunmamızın yegane bir amacı vardır. O da Hak Teala'ya onun razı olduğu şekilde bir kul olabilmektir. Hak Teala'ya kendisinin razı olduğu şekilde bir kul olabilmemiz için kendisini sürekli hatırda tutmamız gerekir. Biz onu hatırda tuttuğumuz kadar ona kulluğumuzu dile getiririz. Biz ona karşı gaflete girdiğimiz kadar da ondan ırak oluruz, uzak oluruz aziz kardeşlerim. O yüzden Hak Teala'nın zikri, Hak Teala'yı anmak, Hak Teala ile olmak, Kur'an-ı Kerim'de en büyük amel olarak bizlere iletilmiştir. Her bir amelimiz zaten Allah'ı zikretmektir. Namaz kılmak, günlük 5 vakit Hak Teala'yı zikretmektir, kavlen ve bedenen. En büyük zikir kişi için elbette namazdır. Lakin namazdan sonra namazı ayakta tutmak bizden dilenmiştir, istenilmiştir. Besmele'yi ayakta tutmak, hamdeleyi ayakta tutmak, Allah'ın isimlerini, sıfatlarını ayakta tutmak bizlere emredilmiştir. Ve yuqimûne salate diyerek namazı ayakta tutmamız dillendirilmiştir, dilenmiştir bizden. Evet aziz kardeşlerim, Hak Teala ayeti kerimede şöyle buyurur. Allah'ı unutup Allah'ın kendilerine özbenliklerini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Onlar fasık kimselerdir. Evet. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Evet, اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Onlar fasık kimselerin ta kendileridir. Allahu Teala'nın zikri, Allahu Teala'yı anmak, Allahu Teala ile olmak bizim temel hedefimiz olmalıdır, temel şuurumuz olmalıdır. Denilir ki bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unuturuz. Eğer ki Hak Teala'yı unutursak, Hak Teala'nın zikrini unutursak, Hak Teala'yı düşüncemizde, fiilimizde, helhal ve hareketimizde unutursak, işte o gün kıyamet günü denilecek ki bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unuturuz. Yeriniz ateştir, yardımcılarınız da yoktur.
وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Evet, biz onu unutursak o bizi unutur. Burada vefa ismi ön plana çıkmaktadır. Biz Allah'a karşı vefamızı ne kadar dillendirirsek onun karşılığı bize doğru tecellisi oluşacaktır. Eğer ki Hak Teala'yı anmazsak, Hak Teala ile olmazsak, gaflet ile bir ömür sürersek Hak Teala da bizi unutacaktır, bizi bir kenara atacaktır, nesyen mensiyya şeklinde edecektir. Şöyle diyor bir ayet-i kerime: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Bunlar iman edenler ve gönülleri Allah'ın zikriyle sükunete erenlerdir. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bunlar kimler? Hak Teala'nın has kulları, evet, sonsuz nimetlere varis olanlar, sonsuz nimetlere varis olanlar, evet, iman ederler ve gönülleri Allah'ın zikriyle tatmine ulaşır. Ve kesinlikle bilelim ki Allah'ın zikrinin dışında bize tatmini yaşatacak ikinci bir olgu olmayacaktır. Çünkü o Rabbimizdir, bize sonsuzluk ruhundan vermiştir. Biz sonlu ile asla tatmin olamayız aziz kardeşlerim. Ve bir ayet-i kerimede de şöyle diyor Rabbimiz: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, uzkurullaha zikren kesira, Allah'ı çokça zikredin. Evet, kişi kimi çok zikrederse, kimi çok anarsa kalbi onunla olur. Ya Hak Teala ile olur kalbimiz veya masiva ile olur. Allah'ın yarattıklarıyla olur. Ya Allah ile olur ya yarattıklarıyla olur. Yaratılan her bir birim, her bir mahluk o da bizim gibidir. O da acizdir. O da Hak Teala'ya bakar. O yüzden acizleri, evet, acizleri zikirden uzaklaşıp mutlak olana yönelelim. Mutlak Hak Teala ile olalım. İşte o zaman mutluluğu hissedeceğiz aziz kardeşlerim.
Allahu Teala Celle Celaluhu mutlak mutluluk Allah'ın zikrindedir. Mutlak mutluluk Allah iledir. Mutlak mutluluk Hak Teala ile olmaktır. Eğer ki Allah'ın bizi unutmasını istemezsek, biz kendimizi onun zikriyle hemhal etmek zorundayız. Evet, az önce okumuş olduğumuz ayet-i kerime وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Demek ki fasık olanlar kimlermiş? Allah'ı unutanlarmış. Fasık olanlar Allah'ı unutanlarmış. Gaflet uykusuymuş. Gaflet uykusu fasıklık olmanın ta kendisiymiş. Evet aziz kardeşlerim, kişi günah işler lakin günahın hemen akabinde Hak Teala'ya yalvarır, yakarır, günahının af olmasını diler. Hak Teala günahını affeder. Lakin gaflet gizli şirktir. Gizli şirktir. Hak Teala ile birlikte masivaya paye vermektir. Masivaya paye vermek evet en büyük günahtır. Allahu Teala bizi bu günahlardan halas eylesin. Gönlümüzü sadece kendisiyle eylesin aziz kardeşlerim. Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerine öz benliklerini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Onlar fasık kişilerdir, günahkar kişilerdir, haktan uzaklaşan kişilerdir. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Evet, bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unutacağız diyor Hak Teala kıyamet gününde. Eğer kıyamet gününde unutturulmak istemezsek, unutulup bir köşeye atılmak istemezsek, Hak Teala'nın zikriyle dolu olalım. Kalbimizi sürekli onun zikrine alıştıralım. Onun zikri sürekli kalbimizde canlı kalsın. Bilelim ki onun zikri kalbimizi tatmin edecektir aziz kardeşlerim. Çünkü onun zikri bizi sonsuzluğa götürür. Önümüzü sonsuzluğa verir. Dünya ise sonludur, sınırlıdır, kısıtlıdır aziz kardeşlerim. Evet, bunlar iman edenler ve gönülleri Allah'ın zikriyle sükunete erenler. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur.
Onun dışında kişiye huzur yoktur. اَلَّذ۪ينَ وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur. Çünkü kalplerin yeri biliyor musunuz? Arş-ı alanın üstüdür. Kalplerin yeri çok mukaddes bir yerdir. Allah'ın çok değer verdiği yerdir. Yere göğe sığmayan mümin insanın gönlüne sığmıştır. Tabi bu sığmak mekansal bir sığmak değildir. Zamansal bir sığmak değildir. Bunun ötesinde hissedilip o hissi yaşam halıdır aziz kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikren kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ey inananlar, iman edenler, Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Sabah akşam tesbih etmek. Hani sabah namazı kılarız ya, sabah namazını kıldıktan sonra seccadeden kalkmazsak ta güneş doğuncaya kadar ve güneş doğduktan sonra yaklaşık işte 25-30 dakika sonraya kadar, 40 dakikaya kadar uzatırsak daha güzel olur. Ve iki rekat işrak namazı kılarsak, işte o arada zikirle o arayı geçirdiğimiz için, tesbihle geçirdiğimiz için bizlere bir hac ve bir ömre sevabı yazılır aziz kardeşlerim. Tabi nafile hac, farz olan hac değil, nafile olan haccın sevabı bizlere yazılır. Evet, sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğup 40 dakika 50 dakika geçene kadar zikirle hemhal olursak, bırakırsak Kur'an'ı bir cüz Kur'an okursak, elimize alırsak bir tesbihi 100 defa, 200 defa, 300 defa La ilahe illallah söylersek, La ilahe illallah melikul hakkul mubin söylersek, La havle ve la kuvvete illa billah okursak, Subhanallahi ve bihamdihi okursak, artık kolayımıza hangi zikir geldiyse o zikirle hemhal olursak, sonra iki rekat işrak namazı kılarsak, sonra da eğer ki vaktimiz varsa uyursak veya kalkıp işimize gidersek, bir sünnet hac ve bir de ömre sevabı kazanır kul Allahu Teala'nın indinde aziz kardeşlerim. Evet, zikirle hemhal olalım. Sabah akşam Rabbimizi zikredelim. Gün içinde zikredelim. Beş vakitte zikredelim. Beş vaktin aralarında zikredelim. Ticaretimizi yaparken ticaretimiz bizi onun zikrinden alıkoymasın. Komşumuzla ilişkilerde zikrimizle alıkoymasın. Eşimizle, dostumuzla yaşadığımız her bir ilişkide, evet, tüm ilişkilerimiz bizi Allah'ın zikrinden gaflete koymasın aziz kardeşlerim. Zira Allah'ın zikridir bizi insan yapan, Allah'ın zikridir bizi bize tanıtan, Allah'ın zikridir bizi bize sunan aziz kardeşlerim.
İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı gelmedi mi? Ayet-i kerime diyor. Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Onlardan birçoğu yoldan çıkmış kimselerdi. Demek ki Hak Teala'yı anmadığımızda, Hak Teala ile olmadığımızda, ondan uzaklaştığımızda ne oluyor? Kalbimiz katılaşıyor, kalbimiz sertleşiyor. Bu insanın doğasında vardır. Zaten insanın doğasında bu katılaşma, sertleşme olduğu için günlük 5 vakit namaz farz kılınmıştır. Günlük 5 vakit Rahman'ın huzurunda Rahman'ı anmak farz kılınmıştır. Allah ile kaim olduğumuz bizlere hatırlatılmıştır. Kulluğumuz bize hatırlatılmıştır. Günlük 5 vakit ezan sesiyle felaha, kurtuluşa çağrımız evet sürekli yenilenmektedir. Evet, öylece kalbimiz katılaşmasın, öylece kalbimiz yumuşak kalsın, hilmiyete bürünsün, Hak Teala'ya yakın olsun. Ve bir ayette de şöyle diyor: Feskuruni eskurkum veşkuruli ve la tekfurun. Madem öyle, madem öyle, siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın bana nankörlük etmeyin diyor Hak Teala. Evet, çünkü nankörlük etmenin sonucu küfre varıyor. Şükrün sonucu ise eldeki nimetlerin çoğalmasına vesile oluyor. Şükür eldeki nimetleri yerli yerince kullanmaktır. Nimetlerin sahibini görmektir. Nimetlerin sahibiyle buluşmaktır. Allah'ı zikredenleri Allahu Teala anmaktadır. Allah'a şükredenleri Allahu Teala ziyadesiyle mükafatlandırmaktadır. Ve bir ayette de şöyle diyor, mealen okuyalım, vaktimiz kısıtlı, az kaldığı için. Diyor öyle adamlar ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ı zikretmekten, dosdoğru namazı kılmaktan ve zekatı vermekten tutkuya kaptırıp alıkoymaz. İman edenler, Hak Teala'nın yaratmış olduğu cennetlere varis olanlar, cennetlere ulaşacak olanlar, huzurla dolanlar, sonsuz mutluluğa erenler, işte o adamlardır ki ne ticaretleri ne de alışverişleri onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz. Namaz kılmaktan alıkoymaz, zekat vermekten alıkoymaz. Aziz kardeşlerim, evet, eğer ki cennetlere varis olmak istiyorsak Allah'ın zikriyle her zaman hemhal olalım. Namazı dosdoğru kılıp bunu günlük yaşamda ayakta tutalım.
Ve malımızın zekatını ihtiyaç sahipleriyle paylaşalım. Öylece Allah'ın bizim için yaratmış olduğu cennetlere varis olma yolunda kararlı adımlarla ilerliyoruz olacaktır. Evet ve şöyle devam ediyor ayet. Onlar kalplerin ve gözlerin inkılaba uğrayacağı, dehşetten allak bullak olacağı günden korkarlar. Gerçekten kıyamet günü çok zorlu bir gündür. Evet, hallaç pamuğu gibi dağlar yürütülecektir. Bulutların yürütüldüğü gibi dağlar yürütülecektir. Yeryüzü titreyecektir. İnsan sığınacak mekan arayacaktır. Nerede korunaklı bir mekan diye yalvaracaktır. Milyarlarca insan aynı yerde aynı günde hazır olacaktır. Evet, kimsenin miskal zerre hakkı diğerinin üzerinde kalmayacaktır. Boynuzlu bir koçun boynuzsuz bir koça vurmuş olduğu boynuzun hakkı bile alınacaktır. Evet, çok dehşetli bir gündür. Tüm varlıklar oradadır. Sadece insanlar değil, hayvanlar da oradadır. Cinler de oradadır. Ve inebildiği kadar melek oraya inmiştir. Adım atacak yer dahi olmayacaktır. Hatta ki öyle bir safha geliyor, insanlar diyor ya Rabbi cehennem cehennem biz razıyız, bizi bu halden kurtar ya Rabbi diye dualar, feryatlar olacaktır. İşte o günde yalnız kalmak istemiyorsak, o günde Hak Teala'nın bize yardımının dokunmasını istiyorsak, işte bugün de hazırlığımızı yapacağız. Bugün hazır olacağız. Her an hazır olacağız. Hangi anda, hangi anda ölümün bize bile ulaşacağını bilememekteyiz. Herhangi bir anda Azrail aleyhisselam bizimle buluşacak. İşte o anda ruhumuz Hak Teala'ya doğru yol alacak. Eğer ki iman ehli isek sema bize açılacak. Eğer iman ehli değilsek sema bize açılmadan yere tekrar nüzul etmiş olacağız. Evet aziz kardeşlerim, iman edenler, Hak Teala'ya yol alanlar ayaktayken, dururlarken, otururlarken, yanları üzerine yatarlarken her vakit Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz, Bizi cehennemin azabından koru. Ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. Evet aziz kardeşlerim, başka bir ayette de şöyle diyor. Sana kitaptan vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Gerçekten namaz çirkin utanmazlıklardan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı zikretmek ise muhakkak ki en büyüktür. Allah yaptıklarınızı bilir. Ve le zikrullahi ekber. Ayet-i kerimenin metnine dikkat ettiğimizde Allah zikrinin bizim için en büyük amel olduğu vurgulanmıştır. Allah-u Teala bizleri zikriyle hemhal olan kullarından eylesin. Kendisine yakın olan kullarından eylesin. Günlük 5 vakit ezan-ı Muhammediye icabet eden kullarından eylesin. İlâ yevmil kıyame yolunda daim eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şefaatini her birimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.